Siz de arada sırada sakarlık yapıyor musunuz? Ben işte biraz daha fazla yapıyorum. Ama hiç üzülmüyorum. Hepimizin böyle değişik özellikleri var. Benimki de sakarlık. Bu sakarlık yüzünden bazen başıma kötü şeyler gelebiliyor.
Sakarcan! Sakarcan! Oh! Sakarcan neredesin? Kendimi size tanıtmayı unuttum. Benim adım ne biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Sakarcan mı söyledi? Size bir şey söyleyeceğim. Biliyor musunuz? Sakarcan kapıyı açık unutmuş. Bu çok tehlikeli bir şey.
Çünkü arkadaşlar kapıyı açık bırakırsak içeriye istemediğimiz insanlar girebilir, bize zarar verebilir.
Evet. Evet Sakarcan. Sakarcan.
Ben de
Peki dışarıda tehlikeli bir durumla karşılaştığında sen ne yaparsın?
ne yaparım? Ağaca çıkarım.
Ağaç yoksa?
Eve koşarım.
Ev uzaktaysa?
Damalları yağlar, hemen oradan kaçarım.
Peki başka?
Avazım çıktığı kadar bağırdım.
Ne diye bağırırsın?
Lay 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 lay. Aa şampiyon diye bağırdım.
Sakarcan. Tehlikeli bir durumla karşılaştığında sen böyle mi bağırırsın?
Şaka şaka. İmdat imdat. Polis polis neredesin ya diye bağırdım.
Sakarcan ne yapıyorsun?
Seni koruyorum bak.
Sakarcan sen beni korumuyorsun. Saldırıyorsun ama ben saldırmak demedim. Bedenimizi korumak dedim.
Asya, bana da anlatır mısın bedeni korumanın ne demek olduğunu?
Efendim. Tabii ki anlatayım Sakarcan. Bedenimiz bize aittir ve bedenimizde özel bölgelerimiz vardır. Düşünsene annem, babam bile bana dokunmadan önce benden izin almalıymış. Hatta biliyor musun? Doktora gittiğimde doktor beni muayene etmeden önce benden izin istiyor. Çünkü eğer izin istemezse bana saygısızlık yapmış olur. Arkadaşlar, doktor sizi muayene etmeden önce sizden izin istiyor mu?
Ama Asya, doktorlar muayene etmek için bize dokunabilir.
Efendim? Doktorlar bizi muayene etmek için tabii ki dokunabilirler. Ama önce izin istemeli ve bana sebebini söylemeliler.
Ne?
Anabolic B. Bedenimiz bize aittir ve bedenimizde özel bölgelerimiz vardır.
Mesela?
Ağız bölgemiz,
Başka?
göğüs bölgemiz,
Başka başka?
iç çamaşırlarımızı kapattığı yerler. Anladın mı?
Sakarca.
Anladım tabii. Bunu anlamayacak ne var?
Şimdi de sen söyle. Arkadaşlarım senden öğrenir. Can şarkıyı beğenmişsin ama sözlerini anlamamışsın. Bu benim bedenim. Hayır diyebilirim. Ben istemezsem öpemezsin. Ben de beni öpmeni istemiyorum. Ama istersen beni sarılarak kutlayabilirsin arkadaşım.
Olur isterim. Canım arkadaşım aslında çok güzel söyledi.
Her çocuğun böyle kendini rahat hissedebileceği bir alana ihtiyacı varmış. Bak oradakilere de güvenebilirmiş. Buna da güvenli alan deniyormuş.
Bu güvenli alanda kimler var?
Bu güvenli alanda annem var, babam var, öğretmenlerim var. Yani bana zarar vermeyeceğine inandığım insanlar var Sakarcan. Eğer hoşuma gitmeyen bir şey olursa ya da zarar göreceğimi düşünürsem onlar bana yardım ederler. Hatta biliyor musun, eğer bazı şeylerden rahatsız olursam korkmadan anneme ve babama paylaşabilirim Sakarcan.
Hadi arkadaşlar.
Anneler, babalar, arkadaşlar, polisler, askerler, öğretmenler. Güvenli alanım benim koruyanım. Sizlerle birlikte ben varım. Anneler, babalar, arkadaşlar, polisler, askerler, öğretmenler. Güvenli alanım benim koruyanım. Sizlerle birlikte ben varım. Sizlerle birlikte ben elbette. Sizlerle birlikte biz elbette. Sizlerle birlikte ben herkesle varım. Sizlerle birlikte ben elbette. Sizlerle birlikte biz elbette. Sizlerle birlikte biz herkesle varız.